Herkese merhaba. Bu videoda benim için çok önemli yazarlardan biri olan Umberto Eco ve onun bazı önemli eserleri konumuz olacak. Umberto Eco'nun eserlerinin özetlerine bakmadan önce isterseniz gelin onun hayatıyla ilgili bazı detaylara göz atalım. Umberto Eco 1932 senesinde İtalya'nın kuzeyinde yer alan Alessandria isimli şehirde dünyaya geldi. Henüz çocuk yaşında İtalya'daki faşist yönetimin etkilerini yaşamaya başladı. İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminde 13 yaşında bir çocuktu. İlkokul ve liseden sonra Torino Üniversitesi'nde bitirme tezini verip Orta Çağ tarihi konusunda diploma aldı. Bundan sonra uzun süre Torino Üniversitesi'nde Orta Çağ tarihi üzerine hocalık yaptı. Daha sonra Milano Üniversitesi'ne geçti. Umberto Eco 30'lu yaşları boyunca hem Orta Çağ tarihi hem de sanat tarihi konusunda oldukça nitelikli çalışmalar yaptı. 1960'lı yılların sonuna doğru göstergebilim üzerine ciddi araştırmalar ve dersler ortaya koydu. Umberto Eco, saygın akademik kariyerine devam ettiği 70'li ve 80'li yıllarda bazı önemli eserler ortaya koydu. 1980 senesinde ilk önemli eseri olan Gülün Adını yayımladı. Bu eser pek çok yorum aldı ve kitleler tarafından okundu. Öyle ki Gülün Adı 1986 senesinde başrolde Sean Connery'nin oynadığı bir Hollywood filmine bile konu oldu. Bu romandan 8 sene sonra 1988'de diğer anıtsal eseri Foucault Sarkacı'nı yayınladı. Bu romanda en az Gülün Adı kadar başarılı oldu ve ilgi çekti. Umberto Eco 2000'li yıllara kadar yazmaya ve dünyanın saygın üniversitelerinde göstergebilim üzerine dersler vermeye devam etti. 2000 senesinde yayınladığı ve bu videoda da bahsedeceğimiz Baudolino romanı onun görüşüne göre en iyi romanıydı. Yıllar sonra 2010 yılında yine bu videoda özetini vereceğimiz Prag Mezarlığı kitabını yayınladı. Prag Mezarlığı gerçek ve kurgunun iç içe geçtiği ve okuyucunun kafasını fazlasıyla karıştıran bir kitap olarak dikkat çekmektedir. Eco, roman yayımlandıktan sonra karakterlerin gerçek olduğunu söylemiş ve kafaları daha da karıştırmıştır. Usta yazar 2015 senesinde ölümünden hemen önce benim favori romanım olan ve bu videoda inceleyeceğimiz Sıfır Sayı'yı yayımlamıştır. Umberto Eco, saygın bir akademisyen ve önemli bir yazar olarak 2016 senesinde 84 yaşındayken hayatını kaybetti. Ölene kadar yazmaya ve üretmeye devam etmişti. Şimdi isterseniz gelin Umberto Eco'nun bazı önemli eserlerine kısaca bir değinelim.
Gülün Adı Umberto Eco. Otrantolu rahip Adelmo, İtalya'nın kuzeyindeki bir manastırda öldürülür. Bu durum oldukça şüphelidir ve manastırın baş rahibi papalığa bu durumu bildirir. Bunun üzerine Baskerville'li araştırmacı rahip William ile yanındaki çömezi Adso manastıra gelirler. William bir rahip olmasına rağmen oldukça pozitif düşüncelere sahip akıllı bir adamdır. Manastıra gelir gelmez baş rahip başta olmak üzere pek çok rahiple konuşmaya başlarlar. William kütüphaneye geldiğinde ise araştırmalarının tıkandığını fark eder. Ölen rahip Adelmo da kütüphanede çalışmaktadır. Adelmo kulelerden birinin altına yuvarlanmıştır, onu bir taş durdurmuştur. Bu sebeple genel kanı Adelmo'nun intihar ettiği yönündedir. William ise bu duruma şüpheyle yaklaşmaktadır. William ve Adso'nun manastırda geçirdiği 7 gün boyunca 7 rahip ölü bulunur. Durum gitgide daha da çetrefil bir hal almaktadır. Adelmo ve diğer keşişlerin öldürülmesinin altında büyük bir sır yatmaktadır. Kütüphanede diğer keşişlerin öğrenmemesi gereken sırları içeren bazı kitaplar olduğu ortaya çıkar. Ölümlerin genellikle kütüphanede çalışan keşişler arasından olması bu sebeple tesadüf değildir. William ve Adso bu konuya daha fazla eğilmeye karar verirler. Yasaklanan kitabın bir komedi kitabı olduğunu öğrenirler. Gülmek inanca göre yasaklanmıştır ve bu kitabı gören tüm keşişler bir şekilde ölmüşlerdir. William'ın bu gerçeği öğrendiği gece manastırda büyük bir yangın çıkar. Adso ve William zor zahmet kurtulurlar ve kendilerini manastırın dışına atmayı başarırlar. Gülün Adı, Ortaçağ Avrupası konusunda ciddi bir uzman olan Umberto Eco'nun yazmış olduğu açıklamalar ve alt metinlerle birlikte okunması hayli zor bir eserdir. Yine de kitap oldukça temel mesajlar vermektedir. Bir insanın gülmesine sebep olan şeyin bile günah kabul edildiği bir anlayışın işlenen tüm bu cinayetlere rağmen aklın ve mantığın üstün olduğuna her zaman inanan William tarafından ortaya çıkarılması, dogmalar tarafından ne kadar gizlenirse gizlensin, gerçeklerin bir gün mutlaka açığa çıkacağı görüşünü okuyucuya vermektedir. Gülün Adı oldukça iyi bir kurgudur fakat kitabın asıl mesajı bu çok ustaca yapılmış kurgunun gölgesinde kalmamalıdır. Umberto Eco, Gülün Adı ile birlikte son derece usta bir romancı olduğunu da kanıtlamıştır.
Foucault Sarkacı, Umberto Eco. Foucault Sarkacı ismini dünyanın kendi ekseni etrafında döndüğünü gösteren ve fizikçi Leon Foucault tarafından icat edilen sarkaçtan alan tarihteki büyük komplo teorilerini ve bu teorilerin nasıl safsatalardan oluştuğunu anlatan bir romandır. Casaubon isimli doktor öğrencisi gizli öğretilerle ilgilenmektedir. Birlikte bir yayın sendikasında çalıştığı arkadaşları Belbo ve Diotallevi gizli örgütler üzerine bir araştırma içindedir. Bir gün asker emeklisi bir adam Gül Haç Kardeşliği hakkında bir belgeye sahip olduğunu söyleyerek çıka gelir ve üç arkadaş onları çok farklı sonuçlara götürecek bir yolculuğa çıkarlar. Zaman içinde Casaubon Brezilya'ya gider ve birkaç sene orada kalır. Orada Agli adında bir adamla tanışır. Birkaç senenin ardından İtalya'ya dönen Casaubon beraberinde Agli'yi de getirmiştir. Agli de ekibe katılır. Bu esnada Casaubon'un sevgilisi Lia, Gül Haç ile ilgili olduğu iddia edilen bir belgenin sahte olduğunu ortaya çıkarır. Agli ise Belbo'nun elinde tüm sırları açığa çıkaracak bir harita olduğuna inanmaktadır ve bu sebeple Belbo'yu saf dışı bırakmaya çalışmaktadır. Umberto Eco 8 yılda yazdığı bu eserinde gerçekle komplo arasındaki sınırı net bir şekilde çizmez. Aynı romanın karakterleri gibi okuyucu da zaman zaman komplonun gerçek, gerçek gibi görünenin de komplo olabileceği yanılgısına kapılır. Bu eser oldukça katmanlı bir eserdir ve bilim, sanat ve dinler tarihi hakkında oldukça derin alt metinler içermektedir. Prag Mezarlığı, Umberto Eco. Prag Mezarlığı, usta yazar Umberto Eco'nun 2010 senesinde yazdığı romanıdır. Prag'daki tarihin hala ayakta olan en eski sinagogu olan Staronova'nın yakınlarındaki mezarlıktan adını almaktadır. Eco, kitaptaki karakterlerin biri hariç, Simone Simonini hariç, hepsinin gerçek karakterler olduğunu açıklamıştır. Prag Mezarlığı, Eco tarafından kullanılan kurgusal bir imge olsa da kitapta yaşanan olayların tamamı gerçektir. Simone Simonini zaman zaman Della Piccola adlı rahibin kimliğine bürünen çoklu kişilik bozukluğuna sahip bir karakterdir. İtalyan asıllı Simonini, takıntı derecesinde Yahudilik ve Masonluk üzerine araştırmalar yapmakta ve çeşitli belgeler toplamaktadır. Simonini aynı çoklu kişilik bozukluğuna sahip olması gibi adeta çift taraflı çalışan bir ajan gibidir. Kimi zaman masonların yanında, kimi zaman onların karşısında yer almaktadır.
Simonini ciddi infialler yaratan bir karakterdir. Özel hayatı da ruhsal durumu gibi hayli karmaşıktır. Sonunda emekli olmak ister fakat son bir eylem hazırlığı içerisine girer. Prag Mezarlığı, Büyük Usta Eco'nun entelektüel birikiminin Foucault Sarkacı ve Gül'ün adından bile daha fazla yer aldığı söylenebilecek son eseridir. Kitapta işlenen Sion belgelerinin protokolleri 1903 yılında yayımlanmış fakat düzmece olduğu yıllar önce kanıtlanmış bir belgedir. Bilhassa Naziler tarafından Yahudi soykırımı bu protokollere dayandırılmak suretiyle işlenmiştir. Kitapta önemli bir yere sahip olan bu protokoller, kitabın hangi kısmının kurmaca, hangisinin gerçek olduğu konusunda okuyucunun zihnini kurcalasa da, kitabı okurken kitaptaki olaylar hakkında başta bahsettiğim Eco'nun açıklamasını temel almak faydalı olacaktır. Sıfır Sayı Umberto Eco. Umberto Eco'nun 2015 senesinde yayımlanan romanı Sıfır Sayı, hiçbir zaman yayımlanmayacak, geleceğin olaylarını anlatan bir gazete ve o gazetede çalışan bir komplo teorisyeninin aslında Mussolini ve metresinin ölmemiş olabileceğine dair ortaya attığı komplo teorisinden bahsetmektedir. Colonna, 50 yaşında hayatta hiçbir şeyi başaramamış bir kaybedendir. Yazar olan Colonna bir gün Simei isimli bir gazeteciden editörlük teklifi alır. Teklif gerçek olamayacak kadar iyidir ve Colonna hiç düşünmeden bu teklifi kabul eder. İsmi Yarın olacak bu gazete bir önceki günün olayları değil, bir sonraki gün olacakları yazacaktır. Bu fikir başta Colonna'ya tuhaf gelse de kendini olayların akışına bırakmıştır. Gazetede dedikodu köşesinden sorumlu Maya ile duygusal olarak yakınlaşan Colonna, Kürt gazeteci Braggadocio ile hayli samimi olur. Maya ile ilişkisi gitgide bir aşka dönüşen Colonna, bir yandan da Braggadoccio'nun komplo teorilerini dinleyerek vakit geçirmektedir. Braggadocio, İtalyan Gladiosu'ndan Papa suikastine, önceki Papa'nın şüpheli ölümüne, Mussolini'nin aslında ölmemiş olabileceği iddiasına kadar pek çok farklı şeyden bahsetmektedir. Günler geçerken bir gün Braggadoccio'nun gizemli bir şekilde öldüğü haberi gelir. Colonna, Braggadoccio'nun çok fazla şey bildiği için öldürüldüğünü, onun bildiklerini artık o da bildiği için sıranın kendisinde olduğunu düşünmeye başlar. Maya ile güneyde bir adaya yerleşmeye karar verirler. Bir akşam televizyonda BBC tarafından yayımlanan Operation Gladio isimli belgeseli görürler. Colonna, belgeseli izledikten sonra kendisi için bir tehlike kalmadığını düşünerek rahatlar. Yine de Colonna hala bu belgeselde yer almayan bazı bilgilere sahiptir.
Akıcı bir kurgu ile tarihsel komplo teorileri Eco tarafından bu eserde ustaca harmanlanmıştır. Nihayetinde Eco, okuyucudan şu soruyu sormasını bekler gibidir. Her şey göründüğü gibi midir? Baudolino, Umberto Eco. Baudolino, Piemonte doğumlu genç bir İtalyandır. Kutsal Roma Cermen İmparatoru 1. Frederick ile şans eseri tanışır ve imparator genç adamın zekasından bir hayli etkilenerek onu yanına alır. Ne var ki Baudolino iflah olmaz bir yalancıdır. İmparator bu durumu anlamış olsa da yine de Baudolino'yu manevi oğlu ilan eder. Bu sırada imparator genç ve güzel bir kadın olan Beatrice ile evlenir. Baudolino ise genç imparatoriçeye aşık olmuştur. Fransa'ya eğitim için giden Baudolino burada sürekli imparatoriçeye mektuplar yazar. Bir yandan da bunu yaptığı için manevi babası imparatora karşı vicdan azabı duymaktadır. Almanya'ya dönen Baudolino bir gün savaşta imparatorun hayatını kurtarır. İmparator artık ülkeyi yönetemeyecek hale gelmiştir ve tahtı oğluna bırakır. Bu sırada gerçek babası ölen Baudolino babasını toprağa verdikten sonra onun şarap çanağını alır ve imparatora getirir. Bu çanağın İsa'nın kasesi olduğunu iddia eder. Baudolino'nun babasının şarap çanağı artık kutsal bir emanet olmuştur. Bu inanç imparatorun hayatına mal olacaktır. Bir gezi sırasında imparator gizemli bir şekilde ölür. Baudolino ve arkadaşları ise kutsal kasenin peşine düşerler. Zosimos isimli Yunan papazın kaseyi çalıp kaçtığını düşünmektedirler. İmparatorun ve Baudolino'nun artık tek amacı kaseyi tekrar bulup ermiş rahip Yohannes'e teslim etmektir. Baudolino, Zosimos'un peşine düşer ve bir ömür sürecek bir kovalamaca başlar. Hindistan'ın da doğusundaki gizemli bir ülkeye kadar sürüklenen Baudolino ve arkadaşları başta 12 kişi olsalar da 6 kişiye kadar düşerler. Baudolino ise yalancılık huyuna devam etmektedir. Tuhaf bir şekilde Baudolino yalanlarına kendisine inanmakta ve kısa bir süre sonra o yalanlar gerçek olmaktadır. Nihayetinde imparatorun bir cinayet sonucu öldüğünü öğrenen Baudolino, imparatoru öldüren arkadaşını öldürür ve bir münzevi olarak Konstantinopol'e kadar gelir ve burada hikayesini anlatır. Umberto Eco tarih ile kurmacayı bu eserinde yine ustaca harmanlamıştır. Doğu kültürünün mistik yanı eski zamanlarda olduğu gibi günümüzde de hala çekicidir. Baudolino ise aslında mantık çerçevesinde kurduğu hayallerin gerçek olduğunu anlatıp onlara inanmaktadır. Kitap olay örgüsü içerisinde neyin gerçek, neyin hayal olduğu ise bir muamma olarak kalmaktadır.
Umberto Eco, kurmaca ile gerçeği, tarihle gösterge bilimi yazmış olduğu eserlerde harmanlamayı başarmış bir yazardır. Bu sebeple Umberto Eco'nun yazdıkları kesinlikle okunmaya ve üzerinde kafa yormaya değer eserlerdir. Sizin de eğer Umberto Eco veya onun yazdıkları ile ilgili düşünceleriniz varsa lütfen bunları yorumlarda belirtiniz. Bir sonraki videoya kadar şimdilik esen kalınız.